Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte annem bana çok güzel bir sürpriz yapıyor bölümünün birinci bölümüne hoş geldiniz. O zaman videomuza hemen başlayalım. O zaman iyi iyi seyirler. Of ya kardeşim, acaba annemle babam bize ne sürpriz yapacak? Bilmiyorum ki. Bizi kapı dışına attılar. Doğru söylüyorsun. Gelin gelin. Gelin çocuklar. Tamam. Hadi geçelim. Anne, bunlar benim mi? Senin mi kardeşin? İnanmıyorum. Bunlar harika. Çok beğendik anne. Teşekkür ederim. Bir şey değil kızlar, bunlar sizin için. Çok teşekkürler anne. Çok beğendik. Asıl sürpriz odalarınızda. Tamam. Vay be, buradaki resimlerimiz de çok güzel. <gasps> İnanmıyorum. Bunlar benim bir yıldır çalıştığım eserlerin fotoğrafları ve en sevdiğim işaret, bulut, yağmurlu. Ben de kendi odama bakmak istiyorum. Hadi çıkalım o zaman. Hadi çıkalım. Allah. Gitti gitti video gitti. Gandananın video gitti. Bunu gelirse ki buraya keseriz. Ben neyse. Ben yukarıya çık çıkıyoruz. Hadi gidelim. Hadi gel kardeşim.
Efendim.
O abimin odası da değişmiş.
Alo. Ne?
Burası çok güzelmiş.
He.
Bayıldım. Yeah, ikimizin odası da çok iyi. Evet. Keşke eski evimiz kadar güzel olsaydı.
yüz yetmiş tane.
Aklıma bir fikir geldi.
Burada da altmış tane oluyordu. yüz yirmi tane oluyordu değil mi bu da?
Hmm, ne peki o? Anne ve babalarımıza kışkırtma yaparak e, Ee, eski evimize gidelim. Ne dersin abla? Ee, anne ve babamız kızmaz mı? Kızmaz kızmaz. Gel biz gidelim. Hem biz daha küçüğüz. Nereden bilelim değil mi? Doğru söylüyorsun. Hadi gidelim o zaman. Ama ilk önce en sevdiğin oyuncakları al.
Nerede bundan?
Belki orada olmayabilir. Bak mesela bunları çok seviyorsun bu boyaları.
Bunu alma şimdi, bu altmışlık değil mi? Benim öyle tamam, biber aldım o kadar yani acı biber aldım.
İstemiyorum abla, orada vardır elbette. Ama bak bu renk senin en sevdiğin renk lila.
altmışlık
Boş ver be abla ya. Hadi hadi. Tamam ya tamam.
altmışlık gelmeyecek miymiş? Başka yerde yok mu acaba?
Hadi gidiyoruz o zaman. Alt kata inelim ilk önce.
Davut? Ha, iyi tamam.
Hadi gidelim. Nereye gidiyorsunuz ya? Seni bu alakadar etmez. Sen sır tutamıyorsun. Yola çıktık, yolda gidiyorduk. Evimize gittik, eski evimize.
Kendi memleketimde Hatay bir buçuk iki yıla e, yakın burada bir yaşamım e, geçti. E, tabii bazı tatsızlıklar yaşandı eşimin ailesinden dolayı.
Hadi gidelim kardeşim, gidelim.
Ben de mecbur kaldım. Ben de mecbur kaldım Esra Hanım. Zaten dedim e, ailesinin yanına taşınalım.
Meral, bu kaç para dedim beze?
Belki hani orada daha mutlu olurum.
yüz yetmiş. Tamam, sen zaten şimdi bir tane al, iki yüz liram kalsın. İyiyse bir tane daha alırsın. Bir şey alma biber falan, tamam mı?
Esra Hanım. Esra,
Ha, iki yüz yetmiş lira mı? Ha, ben yüz yetmiş lira anladım.
<laughs>
He?
Na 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 na.
İyi tamam, ne yaparsan yap. Ne yapıyoruz belli değil.
Evde birisi var. Evet, evde birisi var abla. Çabuk gel bakalım. Kim o? Kesin benden büyük. Bir büyük. Hem bunlar bizim eşyalarımız. Kesin çalmak için bu. Sen de kimsin? Aa. Çocuklar sizin burada ne işiniz var? Ne işimiz var? Burası bizim evimiz. Bilmiyor musun sen? E, çocuklar hayır, anneniz bana burayı bana verdi. Nasıl verdi ya? Yok öyle bir şey. Burası bizim evimiz. Eski eviniz mi? Hayır, buradaki her şey bizim evimizde.
Madem ki ben eğer o kapıyı
Çocuklar şaka yapıyor olmalısınız. Annen o zaman, anneniz o zaman bana bu ev vermezdi. Vermezdi. Vermedi zaten. Asla da vermeyecek. Çünkü burası bizim evimiz. Bak çocuğum sen beni anlamadın galiba. Burası benim evim ya. Çoluğum çocuğum var benim. Hani nerede çocuğun? Nerede? Nerede? Karnında mı? Yuttun mu onu? Yok çocuğum, ben çocuğu yutar mıyım hiç? Doğurdum ben onu. Doğurdum mu? Adı ne peki? Ahmet. Ay Ömer. Ne oldu? Bir şey mi oldu?
Yeteri kadar dinledim. Madem öyle bir insansam bugüne kadar nasıl nasıl durabildi?
Ya, nasıl Ömer ya? E bizim sınıfta da Ömer var. Varsa ben ne yapayım? Belki de benim çocuğumdur. Benim çocuğum iki aya gidiyor. Sen kaça gidiyorsun? Ben de bir aya gidiyorum. Onu iki A'dan tanıyorum. Ee, ne? Peki o nerede yaşıyorum dedi? Tabii ki de Eskişehir'de yaşıyorum demişti. Sonradan İstanbul, Sakarya'ya geldim dedi ama. Ne? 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 Ya öyle baka kalırsın işte. Ama ben bunu dediğini bilmiyordum. Var. Neyse beni takip et. Ay seni de takip edeceğiz. Biz kendi evimizi biliyoruz. Geç şuraya sen. Sus. Hem bu bizim. Ama onu ben Ömer'e almıştım. Ay ne Ömer'miş be ya.
Ailesinin bütün açıklarını ve yaptığı kirlilikleri
Allah Allah. Kırayım da iyi olsun. Ama çocuklar. Bize çocuklar deme. Biz çünkü biz senin çocuğun değiliz. Baksana ya. Bak bak. Bir de kendine kıyafet almış. Ben giyeyim bari bunları. Hı? Benim kıyafetime daha çok uydu. Bunları da alıyoruz. Çünkü bunlar bizim. Demek öyle ha? Bu bezler niye burada var? Ha? Niye burada var? Çünkü benim anam benim anamın e, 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 benim anam hamile, tamam mı? Git. Nereden biliyorsun hamile olduğunu? Nereden biliyorsun hamile olduğunu? Ha? Nereden biliyorsun hamile olduğunu? Ya of tamam ya. Bana beş dakika oldu mu? Ya niye beş dakika peki? Çünkü ben üç yaşındayım. üç. Ya daha doğrusu iki yaşındayım. iki mi? O zaman niye ben birinci sınıfım diyorum? Ya yanlış sanmış olabilirim. Ana sınıfına gidiyorum. Bebek ya. Ya ben bebek değilim. Bir sensin bebek. O zaman niye beni sıkıyorsun? Daha yeni girdim bir resme be. Daha konuşamıyorum böyle. Bana ağzını çaktırma. Tamam be tamam ya. Tamam ya. Ne kızıyorsun ya?
Şu an eşimi Eşimin ailesinin eşimin
Ne kızıyorsun ya? Ne kızıyorsun ya? Ne kızıyorsun? Ne kızıyorsun?
ettiği adresle
Sana ne lan? Ev bizim, ben de benim. Sana ölü tahma tokatla girerim. Git ben akrep burcuyum. Selam bu ben alfa kuşağıyım bir git. Alfa kuşağım değil o bir kere, alfa kuşağıyım. Sana ne lan? Ben de aynısıyım. Bir tek yükselenimiz farklı. Benim yükselenim akrep. E sen de bir şey söyleyeceğim. Senin burcun akrep değil mi diyor? Akrep değil. Beynim yandı şu an. Benim de. Neyse gel bakalım evimize, eski evimize.
Bütün her şeyin sorumlusu, sebebi ailesi. Ailesi
Kadına bak ya, gelmiş bizim evimize saç olmuş. Sen bu laflar... Kız sen daha küçücüksün. Sen bu lafları nereden biliyorsun ya? Sana ne ablaya bak, bir tane daha tekme tokat gibi. Lan aynımızdan burcu.
Bugün siz de gidin, siz de gidin karakola deyin ki eşim tarafından şiddete uğruyorum.
Neyse. Eski evimizdeyiz. Ailemiz bizi hiç sormuyor. O yüzden üzgünüz. Anamız babamız bizi sarmıyor. Bizi sevmiyor. Ay, ay, ay. Ya abla, madem ağlayacaksın bir düzgün ağla ya.
Aramızda çıkan krizin sebebi ailesi. Ailesi bir iş yaptığı için
Ne yapayım, karşımızda böyle alışmışız. Ne yapabilirim ki? Eh, ben şuradan, e, şuradan şuradan tiyim bari. <laughs>
Zeynep. Zeynep.
Hmm. Görüşmek üzere arkadaşlar.